Herkese Game Türk'ten merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle beraber bir hatayla karşınızdayım. Yardım amaçlı bir hata. Bir gün bana daha yeni bana biri dedi ki bir hatayla karşılaşmış. Bukkit Server kurmuş arkadaşlar. Start nokta bat açınca bir tuşa basınız hatası alıyormuş. Onu yapması için ilk olarak Java'nın kurulu olduğu yeri bilmesi lazımdır. Onu nasıl bilmesi için de buraya geliyorsunuz. Masanın Windows 7'lerde orada bir yere tıklıyor, oraya giriyorlar. Buraya Java yazıyorlar. Java çıkacak şurada. Buna sağ tıkla dosya konumunu aç diyorlar. Sonra buraya bakın, burada şey var, buraya tıklıyorlar şöyle. Bunu böyle kopyalıyorlar. Kopyalayalım. Kapatalım sonra. Sonra yapacağınız şey bilgisayarıma girmek. Bilgisayarımın özelliklere girmek. Gelişmiş sistem ayarlarına gireceksiniz ve ortam değişkenlerine gireceksiniz. Sonra buradan nerede o? Ha, pat. Bu buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar onu. Bakalım yanlış mı yapmışım? Hayır, yanlış yapmamışım. Sonra düzenle diyoruz. Bunu buraya yapıştırıyoruz ve tamam diyoruz. Tamam diyoruz. Tamam diyerek sonra yine hata verecek bakalım. Gördüğünüz gibi hata vermeden çalışacak. Hem de şu kodu ben size vereceğim Bukkit Server için. Bukkit Server kurmayı öğretmiştim. Onu izlerseniz daha da şey yaparsınız. Bunu alttan link olarak açıklama kısmında vereceğim. Şunu zaten öğretmiştim. Bunlara gerek yok. Bunu kendimiz yapmıştık. İzleyenler zaten. Bunu ben vereceğim size. Buraya yapıştıracaksınız zaten. Evet. Bu hatanın da böyle arkadaşlar. Böyle hemen biter zaten. Kolay bir hataydı. Nasıl yapamamışlar ben de anlamadım. Evet. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ya da bunu demeden önce bu hata işte yine olmasa açıklama bana yorumlardan ya da Skype'tan vereceğim, Skype'ımı da. Ondan yazabilirsiniz. Hoşçakalın.